Şurada da ufak bir açlık var.
<laughs> Teşekkür ederim hocam. Allah razı olsun.
Önce genç yaşta hafız olarak kendi gibi gençlere örnek oldu, sonrasındaysa Konya Doğanhisarlı bir gençle hayatını birleştirdi.
Benim dediğimi tekrar edin. Allahümme inni uridu.
Roman olan Dönay Hakkı Aslıvar ailesiyle Doğanhisar'da yaşayan Müşerref Hüseyin Öztoklu ailesi dünür oldu. İki farklı kültür birbiriyle kaynaştı. Hafize ve Murat'ın nikahını Profesör Doktor Orhan Çeker kıydı.
Biz gelin hanım Hafize ile çok eskiden tanışıyorduk. Hafızlığı esnasında da ilgilenmiştik, tanışıyorduk. Dolayısıyla onun nikahını benim kıymam benim için sevindirici bir şey oldu.
Profesör Doktor Çeker güzel ve hayırlı bir işe imza atıldığını söyledi.
Şimdi ben her iki tarafı da tebrik ediyorum. Bir defa en çok hasretini çektiğimiz şey kardeşlik. Bu nikah kardeşliğin önemini belirtmesi açısından çok önemli bir yer tutuyor. İki tarafı da bu bakımdan hem nikah sebebiyle tebrik ediyorum hem de anlayışları sebebiyle tebrik ediyorum. Sevindirici.